Cümleten selamun aleyküm. Evet. Değerli, çok sevdiğim seksen beş milyon asil milletime İznik'ten kucak dolusu saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin övgüsüne, sevgisine nail olmuş asil milletimi çok seviyorum. Şehit kanıyla sulanmış cennet vatanımın sevdalısıyım. Şehit kanıyla sulanmış şanlı bayrağımın da aşığıyım. Bu yolda canım, malım, her şeyim feda olsun. İyi hafta sonları diliyorum. İyi tatiller diliyorum bütün vatandaşlarıma. Şu anda neredeyim biliyor musunuz? Çok değerli kardeşim var. Ahmet. Onun tarlasındayız. Dere akıyor bakın tarlasının içinde. Bu çiçekler de seksen beş milyon asil milletim için topladım. Serden geçten hediye olsun asil milletime. Evet. Şu anda köprüden geçiyorum. Arılarımız oğul verecek. Etrafında abisi temizliyor. Arkadaşım da geliyor traktörden. Traktörle geldi. Traktörden kovanları taşıyorlar. Arılar biliyorsunuz oğul verecekler arkadaşlar. Ama bakın şimdi sizlere ne göstereceğim. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu kızılcık ağacı. Bakın. Bunlar ne biliyor musunuz? Enginar. Evet. Bakın size bir şey tarif etmek istiyorum burada. Şu enginar. Bunun yaprağını böyle kopardınız değil mi? Bakın şurada içinde özü var ya şu. Görmüş olun. Bunu bu beyazın özü yediğinizde karaciğerin dostudur bunlar. Hiçbir zaman siroz hastalığı sizi yakalamaz. Enginarlarımız da oluyor biliyorsunuz. Eriklerimiz de oldu. Çiçeklerim elimde. İznik, İznik eriğini de göstermek istiyorum değerli vatandaşlarıma. Evet. Birkaç tane koparalım değil mi? Erikler daha bizim burada İznik'te bu kadar. Yok, şurada birkaç tane daha yeri var. Koparayım. Bu erikler de çok sevdiğim halkıma hediyem olsun. Bunları çiçeklerin yanına koyuyorum. Şuraya.
Oğul vermiş arı.
Aa nerede? Hani? Aa arkadaşlar, değerli vatandaşlarım, sizlere çok önemli bir şey söyleyeceğim. Motor İsobet'te e, Ahmet kardeşimin abisi Mehmet bana seslendi. Abi arılar oğul vermiş dedi. Evet, şimdi sizleri oğlun yanına götürüyorum. Aa, böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum. Ya birkaç defa karşılaştım ama alamadım arının şeyini. Şimdi biraz sonra... Ahmet gel. Koş, arı oğul vermiş. Çabuk gel. O bayağı da kuvvetli arkadaşlar. Bakın bunun kraliçesi var içinde.
Erik ağacına vermiş fidanına bakın.
Ulan biz onu görmedik mi lan?
Bakın arkadaşlar.
Ulan biz burada kocamandan beri burada duruyoruz. Ha?
Motorda istop ettik. Şimdi sesler ürkmesinler diye. Ay mübarekler ya.
Ulan biz burada mal gibi duruyoruz ya.
Evet, motorumuzu da istop ettik. Şimdi onu alacağız. Ha. Ben de kek getirdim bugün. Şimdi arılar yavru, yavrulama zamanı. Bak burada, burada da petekler asılı. Görüyorsunuz. Bunları petek, şeye mi sürüyoruz? Oğul koku sürüyoruz. Oo, burada daha iri erik varmış. Biraz da onlardan toplamış. Şimdi biraz sonra şeyi alacağız arkadaşlar. Bakın arıları da göstereyim size. Arılarımız bunlar. Kovanlarımız. Bakın nasıl çalışma var değil mi? Ben arılardan falan korkmam ha. <coughs> Pardon. Bak ayaklarında polen de getiriyorlar. Görüyorsunuz değil mi ayaklarında sarı sarı bakın. İşte o çiçeklerden aldıkları tozu polen de çok faydalı ha.
Fotoğraf versene be bana.
Artık böyle ya görüyorsunuz vatandaşlarım. Ama dağlardayız ha. Çok uzak ellerdeyiz. Ahmet kardeşimle de ben şöyle bir video çekmek istiyorum yan yana oğlun yanında. Bir selfie çekelim mi Ahmet? Arıların yanında seninle.
Tabii abi ne demek.
Bak Ahmet ama bayağı da kuvvetli değil mi? Değil mi?
Orta boy.
Orta boy işte yeter bize. Bak. He.
Dört çıtalık arı.
Evet yeter. O, abi çoğalır o. Çoğalır tabii. Bakın bu erikleri de çok sevdiğim halkıma hediyem olsun. Bunu da çiçeklerin yanına götürüyorum ha. Şimdi e, tüysü vereceğiz buna biliyorsunuz. Tüysü vermediğiniz zaman arılar biraz hırçınlaşıyor. Evet. Beni altmış tane arı soktu arkadaşlar. Vatandaşlarım, değerli vatandaşlarım. Şimdi yaşlı amcalardan sık sık dinliyorum. Bir bal arısından ölenler var biliyorsunuz. Alerjisi olanlar. Bu arının size yabani arı veya yabani arı veya bal arısının ısırdığında size hiçbir şekilde zarar vermeyeceği için ne yapmak gerekir? He, anlatayım. Yaşlı amcalardan duyduğumu. Bir. Birincisi, birincisi bir tane köy yumurtasını kırıp sarısıyla beraber içeceksiniz. Hemen o anda kafanızı soğuk suya tutacaksınız. İkincisi, biz kesme şeker bulunun kağıtlı cebinizde. Kağıdından çıkarın, arı soktu. Arının soktuğu yere ağzınızda şekerin yarı yerine kadar ıslatın. Islatan kısmı arının soktuğu yere koyun. beş on dakika beklesin. O, o şekerdeki ıslaklık o şey, arıdaki zehri emiyor.
Her şey kurur.
Evet. Şimdi
Ne yapıyorsunuz ona, ben hiç aklım gelmedi.
e, Mehmet körüğü falan hazırla, ateş şey yap. Körük verelim önce. Evet.
Hangi acaba?
<coughs> Ya burası doğal abi. Gör, karşımız ormanlık. Muhteşem değil mi? Şu dağın üstünden çıkan bulutlara bak. Taksiyle geldik. Traktörümüz abisinin. Buraya şimdi otlar hep biçilecek bunun. Sonra çampara yapacak buralara. Evet. Şimdi arımızı almaya gidiyoruz. E Mehmet körük istemez mi ona? Isırmasınlar. He Mehmet. Körük körük.
Yok körük değil ya, fark etmez.
Aa. Arılar da seviyor seni demek ki. Evet. Bakın bakın arkadaşlar. Evet. Arımızı şimdi alıyoruz. Şimdi silkeleyeceğiz ve kapağı kapatacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun inşallah. Ya Rabbim, güzel Allah'ım. Ya bunlarla uğraşmak doğayla ne kadar güzel değil mi? Evet. İşte bu kardeşiniz de hep doğa hayranı. Hayvanları seviyorum. İnsan, zaten hayvanları sevmeyen insanları da sevmez. Bize sevgi, sevgi var bizde.
Abi şeyde var, arabada var.
Hoşgörü var, tatlı dil, güler yüz, alçak gönüllülük. Ben bu yaşa kadar bunu öğrendim. Gerisi makam, mevki, şan, şöhret, para hepsi hikaye. Bir tatlı dil, bir güler yüz var mı? En bahtiyar sensin işte. En güzel insan sensin. Tabii. Ne demiş Yusuf Has Hacip? Dilden dökülen tatlı bir söz, dere gibi akarsu gibidir diye. Döküldüğü yerde çiçekler açar diye, çiçekler. Evet ve açmış zaten çiçekler de görüyorsunuz. Evet. Ya işte. Bize size Hoca Ahmet Yesevi'nin beni çok etkileyen bir sözü var. Onu da okumak istiyorum. Fakirlere, mazlumlara yoldaş oldum. Aşk ile şevk şarabını içtim ben işte. Evet. Hoca Ahmet Yesevi fakirlere, mazlumlara kol kanat germiş. Yüce Rabbim ona cennet şerbetini nasip etmiş. İşte biz de böyle olalım. Bu yoldan gidelim. Evet. Ahmet, petekleri mi koyacaksın şimdi? He bak. Petekleri sürüyoruz. Şimdi onlar arkadaşlar. E, o bak arılara bakın. Bakın bakın bakın. Peteklere gelmişler. Bakın aa. Evet şimdiden hayvanlar aç. Ama Mehmet bu geldim keke, keki şimdi sen bu yavrulara ver. Hayvanlar aç. Şimdi bunlar da acemi. Bir anda bulamaz.
Ahmet iki çerçeve daha geçsene.
Evet. Bakın arkadaşlar. Aa bir çiçek buldum arkadaşlar. Ben de hiç ilk defa gördüm bir çiçek. Bakın. Dedim ya. Türlü türlü çiçekler var burada.
Bir tane mi?
Yaylalardayız.
İki tane getir, iki tane.
Evet. Çok seviyorum. Askerlerimi çok seviyorum. Polislerimi çok seviyorum. İsimsiz kahramanlar baş tacımız, çok seviyorum. Allah razı olsunlardan, var olsunlar. Köy korucularını çok seviyorum.
Bilim insanlarımıza buradan şükranlarımı sunuyorum. Hepsinin alnından öpüyorum. Gece gündüz demeden ülkemiz için çalışıyorlar, var olsunlar.
Sen o arayı şeye
Doktorlar, herkesi seviyorum ya ben. Ben sevgi dolu benim. Bütün seksen beş milyon asil milletime
Ya bu tam olsun.
burada yeri var.
Çalışıyor bu.
Hepsini alır ha. Öyle bir sevgi var, büyük kalbim var ki. Bütün vatandaşlarımı içine alacak bende kocaman bir yürek var ha. Çok seviyorum halkımı. Var olsunlar, sağ olsunlar. Rabbim bütün şehitlerimizi cennetiyle müjdelesin. Bütün şehitlerimizi rahmet ve saygıyla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Rabbim cennet vatanımızı kıyamete kadar baki kılsın. Yüce Rabbim bütün askerlerimizi, polislerimizi, isimsiz kahramanlarımızı, köy kocalarımızı Ayetel Kürsü'nün zırhıyla korusun. Yüce Rabbim her şeye kadirdir. Ancak ona güvenir, ondan yardım dilerim. Evet. Şimdi biraz sonra alacağız kovana. Siz de görün. Başlıyoruz. Isırmasınlar yani şey Mehmet. Dikkat et de sağa sola da kaçmasın. Ama onlar yine kovanı bulurlar. Kokusundan bulurlar. Yavaş canım. Dur.
Ama iyi bakmaya çalıştım da. Aha içindeler ya.
Yavaş yavaş dikkat et. Dalı da kırma.
Ha? Da, da, içinde de.
Yavaş yavaş silkele onlar. Heh. Evet arkadaşlar gördünüz arıları. Şimdi onlar kovanı bulacaklar. Bak içeri girmeye başladılar falan. Yavaş ezilmesinler Mehmet alttakiler.
Yok ezilmez.
Dikkat et, eline, eline şey var, ısırmaz onlar.
Yok yok.
birazcık şöyle.
He. Onun yanında dursun bu kovan Ahmet.
Elleme.
Ha, tamam.
İçine girdi o, tamam.
Tamam.
Ee, şey yok yok Mehmet. Azıcık ona kekten sürelim.
Ahmet kaldırsan az bir şey. Kovanla beraber.
Az, az bir şey.
Ne oldu?
Sepetten az bir şey arka kapağı da açacağım.
He doğru. Doğru oradan da girsin. Azıcık, azıcık bana doğru getirin.
Nasıl yani? Tamam. Tamam.
Bana doğru getirin. Oradan da girsinler.
Kapağı açacağım bu kapağı.
He.
Öyle mi?
Kraliçe girdi mi zaten işte hepsi gelir.
Şu kapatıyor ama. Heh, tamamdır.
He.
Elleme tamam.
Tamam bak içeri girmeye başladılar zaten arkadaşlar. Kovana alıştılar falan mübarek hayvanlar bak. Bakın. Ha, içeriden bir böcek çıktı. At şunu elinden düştü.
Ana yok tamam içinde.
Efendim?
Tamam içine girmiş tamam.
Ya şimdi onu fazla bastırma ölmesin. Onlar için.
Yok ölmez onlar.
Evet arkadaşlar.
Bitti.
Kovanımıza arılarımızı aldık. Şimdi onlar yavaş yavaş bu delikten içeri girecekler. Alışacaklar tabii daha da görüyorsun. Bakın. Etrafı dolu. Evet.
Evet.
Arılarla dost oldum ya. İnanın. Hayvanlarla dost olduk ya. İnsanlarla seviyorum. Hayvanları seviyorum. Bunlarla bir olmak muhteşem bir duygu. Anlatamam. Kuşlar dükkanıma geliyor ya yem istemeye. Dükkan masaya geliyor ya düşünün. İşte ne hayvanlar da sizi ne niyetle geldiğinizi anlıyor değerli vatandaşlarım.
Kapağı getirsene Ahmet.
Yeter ki iyi niyetli olun. Evet. Buradan
Toparlasın birazcık abi.
Yok kapatmayacağım ya.
ha? Ka ha, hemen kapatma. Dolsun iyice tepede. Bak ezer, e, kapatma da biraz dursun. Altında onun şeyler, arılar var. Ezilmesinler. Dikkat et. He. Tamam biraz dinlenelim biz burada şimdi.
Evet. Ahmet ya biz sen şanslı adamsın be. Tarlaya geldik, arı oğul verdi. Vallahi ikimiz de şanslıyız. Ama iyi niyette geldik değil mi biz de? Allah'a yem getirdik. Rabbimizin karşılığını da verdi. Evet, buradan yaylalardan, İznik'in yaylalarından seksen beş milyon asil milletime, İznik halkıma kucak dolusu saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.